Sizin gidişatınız nasıl? Ülkenin gidişatı nasıl?
Abi her şey bok gibi. Bok gibi abi. Vallahi bok gibi abi, nereye elimi atsam kuruyor. Nereye bir işe başlıyoruz, asgari ücret veriyorlar abi, on iki saat çalış diyorlar. Çalışmam abi. Yatarım daha iyi. Ülkenin gidişatı da çok kötü abi. Herkes yurt dışına gitsin. Hiçbir umudum kalmadı abi. Hayallerim, umudum hepsi yıkıldı. Vallahi yıkıldı.
Sizin gidişatınız nasıl? Ülkenin gidişatı nasıl?
Ee, ben emekli olarak <clears throat> şunu söyleyeyim. Sadece maaşla değil, ek işler yapmakla geçiniyorum. Evim kira, eş dosttan yardım gelmezse acım. Allah sonumuzu hakkımızı hayırlısını versin.
Ulan devlet veriyor. Ne kadar verse de aç gözümüz aç gözüm yani desene. Gözümüz aç.
Ve on bin lira ev kiram, on iki lira maaş alıyorum.
E yetmiyor mu?
iki lirayla yeter mi beyefendi? Şimdi benden sigara parası istedi, onu ne yapacağız ya?
Gözümüz aç de o daha iyi olur.
Şimdi vallahi iki yüz lira verdim borcuna. Ayın beşine. Vallahi billahi bak.
Ne oldu ya? Ne oldu?
Yani, yani iki yüz lira vallahi verdim elimde.
Ben çalışmıyorum etmiyorum.
iki yüz liradan nerede? Cebine mi koydu?
Uçtu.
Ayın beşine maaş alır, beşinde verecek. Yemin etti bari vermezse. Vermez ne yapar?
Vallahi ülkenin gidişatı belli abi, malum. Yani pek hayıra da gittiği yok. Ama işte Allah herkese ecir sabır versin. Yani millet bir ekmeğin peşine düşmüş ama nasıl ve nasıl şartlar altında kazandığını kimse kimsenin bilmiyor. Zor yani bir süreç bu. İşte aylık on iki bin beş yüz lira diye televizyonlar üç dört günden beri işte meclisten geçti. Ya geçmez komaz olsun yani on bin lira on iki buçuk olmuş. Ne yapacak yani bu adam? Yani bir gün bir pazara gittiğinde kahvaltı malzeme, ben pazarcıyım yani, balıkçıyım. Bir gün bir kahvaltı, yani insanlar evine kahvaltılık alıyor bir haftalık. Nereden bakarsan bak yani dört lira, üç lira. Yani iki buçuk milyar bir zam hiçbir şey değiştirmez abi yani. Kendileri bir pazardan alışveriş yapsınlar. Bu milletvekillerine bir sorun bakayım bir. Hiçbir tanesi pazardan alışveriş yapmış mı acaba? Hepsini korumalar işte. En iyi yerlerden alıp götürüp onlar da en iyi şekilde yiyorlar. Bir tane milletvekili hiç pazardan bir gariban aile gibi bir alışveriş yapmış mı? Allah rızası için bir sorun bakayım. Cumhurbaşkanı camız yoğurdundan bahseder. İşte milletvekili kuzu yoğurdundan bahseder. Soruyorum yani on iki buçuk milyarla kimse bir şey yapamaz, bir adım ileri atamaz. Alıyorlar hepsi yüz yüz elli milyar maaş. Sen ben alacağız on iki milyar, on iki buçuk milyar maaş. Adalet ve Kalkınma Partisi diyorlar. Bunun neresinde adalet var? Bana bir göstersinler bakayım bir. Adaletli olan Hazreti Ali gibi olur. Hazreti Ali gibi olabiliyorlar mı? Para almadan çalışalım biz bu devlete. Ama sen Adaletli değilsen benim gözümde de hiçbir şey değilsin yani.
Sizin gidişatınız nasıl? Ülkenin gidişatı nasıl?
Vallahi abi ülkenin gidişatı çok kötü. Yani ekonomi krizi çok kötü. Yani sağ olsun Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Yani gençlere yani bir faydası dokunmuyor abi şimdi. on yedi bin lira maaş veriyorlar. on yedi bin lirayla nasıl geçinelim? on beş lira zaten kere olmuş. iki buçuk lirayla nasıl geçineceğiz? Yani kendileri iki yüz elli üç yüz milyar maaş alıyor. Diyanet Bakanı diyorlar ya, Mercedes'e, B M W'ye biniyor. Yani yüz elli iki yüz bin lira maaş alıyorlar. Onlar için yok ne güzel rahat bir şekilde yatıyorlar. Ama bizler ne yapalım? Alevileri dışlıyorlar. Yani her tarafta dışlıyorlar. İş vermiyorlar, güç vermiyorlar ama biz de bir insanız. Yani on yedi bin lira maaş da kimse imkanı yok, geçinemez. Döndürsünler bağlım. Onlar on yedi bin lirayla geçinebilecekler mi? Bir denesinler bağlım. Ama ülkeyi satıyorlar abi. Yani gidişatımız çok kötü. Allah yardımcımız olsun diyoruz.
Abi kırk yedi bin beş yüz lira maaş alan imam on yedi bin beş yüz lira alan insana şükretmeyi öğretiyor. Nerede adalet? Diyeceğim bu kadar.
Çok teşekkür ediyorum.
Abi insanları kötü yola sürüklüyorlar. Ben bunu demek istiyorum sadece.
Ben iyiyim gözüme. Ben Yaradanıma şükür. Ben iyiyim ben. Benim sağlığı, sıhhatten bir şeyim yok. Maddi manevi bir sıkıntım yok. Elhamdülillah. Emekliyim de. E, devlet de veriyor. Üç beş kuruş veriyor. Allah bereket versin diye başkan dedim.
Ben bu soruya cevap verirsem bir daha <laughs> konuşamam. <laughs> Yeterli olmuştur.
Hayır hayır, sadece gidişat nasıl?
Ee, gidişat güzel ya. Pasaport başvurusu yaptım. Öyle anlatayım ben sana.
Abi ben şey yapamam, röportaj.
Vallahi kardeşim konuşmayayım şimdi, saçmalığa gideriz ekranda, gözünü seveyim ya. Vallahi değil. Gidişat hiç iyi bir şey değil yani. Ekonomi ekonomi boş ver. Ben kamyoncuyum. Ee, yaptığım işten hiç zevk almıyorum. Ee, yani kazancım sıfır ya, iş kazanç yok. Trafik cezalarından bıktım. Yani hayattan hiç zevk almıyorum ya. Yaptığım işten hiç zevk almıyorum yani. Vallahi yani. Genel anlamda halk bitik yani. Ekonomi yok ki, bitti. Bu sene dahil yani geçen sene falan bundan yine bir nebze daha iyiydi. Ama bu sene bitti yani.
Harika bir ülkenin gidişatı var. Dibe doğru. Tamam mı? Başka ne diyebilirim? Biz de kendimize mukayyet olmaya çalışıyoruz. Yapacak hiçbir şey yok ya.
Vallahi hemşerim ben yurt dışından geldim ya. O yüzden buranın, buranın gidişatını çok tanımıyorum, bilmiyorum yani. Az bağlılık var gibi ama yine de Konya fena değil bence. Hani yurt dışına kıyaslarsak tabii bir ülkede sıkıntı var. Gözüküyor yani. Biraz pahalılık var. Onun dışında bence çok garip bir durum yok yani.
Çok güzel, gayet iyi gidiyor. Ben emekliyim, çalışıyorum. İyi, gayet iyi. Çok güzel. Yani Allah devlete zeval vermesin. Çok güzel, iyi gidiyor yani. Yönetim de iyi, çalışanlar da herkes memnun hayatından. Emekli oldum çok şükür. Yani e, sen getir. Emekli maaşım da iyi. Çalışıyoruz.
Ülkenin gidişatı bozuk. Hepimiz bozuz. Ben müteahhitim. Devlette bir sürü alacağım var. Alamıyorum. İflas ettik. Yok, para yok. Perişan oldum. Atım, arabam, her şey gitti.
Bittik yani. Çocuklarımın harçlığını veremiyorum. Çocuklarım üniversite okuyor, veremiyorum. Kiralarını ödeyemiyorum. Kaçıyorum o yani. Çünkü yok. Ha boş gezen bir insan olsam değil ama doluyum, çalışıyorum. İş de yapıyorum ama para yok. Aldı, buradan alıyoruz. Daha buraya varmadan bitiyor. Niye? Faiz yüksek. Adam niye yatırım yapsın abi? bir milyonu yatırıyor. Adam açık açık ben bir milyon yatırım, ben elli milyar faiz alırım. Niye sana paramı harcatırayım? Sana niye para kazandırayım? Hepsi bu. Yani ülkenin başına en büyük bela bu. Başka bir şey değil.
Sizin gidişatınız nasıl? Ülkenin gidişatı nasıl?
Vallahi bizim gidişatımız kötü. Ee, kiralık evimiz var. İşte ya, ufak tefek işi de ucuz buluruz diye buralara geldik. Yani ne bileyim yani şaşırdık kaldık yani. Yani torunumuza eskiden on lira beş lira veriyorduk. on liraya beş lira bir şey olmuyor şimdi. Sakız veriyorlar. Sakız yani. Ne bileyim yani ben gidişat iyi görmüyorum. Çok kötü.
Vallahi e, çok zor. Çok pahalı. E, Almanya'dan geliyorum ben. Yani euro yetiştiremiyorum. Yalana gerek yok. Vallahi billahi. Öyle.
E şimdi siz peki bunu söylüyorsanız buradaki yaşayan halk ne yapacak?
Vallahi kimisi iyi diyor, kimisi kötü diyor. Yani ben de çözemedim. E, eşim Kayserili benim. E, bundan bir hafta önce Kayseri'deydik. Onlar çok memnun. Millet abartıyor diyor. Hani ben onlara diyorum hayır ben euro ile geldim. Pahalı diyorum. Adam bana diyor yok e, çalışırsan paran olur diyor. Çözemedim.
Sizce peki?
Bence pahalı. Öyle.
Sizin gidişatınız nasıl? Ülkenin gidişatı nasıl?
Valla çok kötü. Ya çok kötü. Temel her şey bize çok tuhaf geliyor. Yurt dışında kaldığımız için burası çok pahalı geliyor.
Bozuk, iyi değil.
Neden?
Vallahi bilemiyorum, onu e, ülkeyi yönetenlere sormak lazım yani.
Yani görünüyor, çok bir şey konuşmaya gerek var mı? Bakan gözler her şeyi görür ziyadesiyle. Çok da konuşacak bir şey yok. Konuşunca da çok bir şey olmuyor. Her şey, herkes her şeyi biliyor bence.
Abi ülkenin gidişatı gördüğünüz gibi zaten hani anlatmaya gerek yok. Hani ne desek e, problem olacak. Hani e, iyi değil ya abi. İyi görmüyorum yani. Gençleri de iyi görmüyorum. Hiç kimseyi iyi görmüyorum.
Sizin gidişatınız?
Şükür elhamdülillah. Abi işimizdeyiz, aşımızdayız. Hani eskiye nazaran şöyle iki yüz seneye çok arıyoruz.
Maaşlar iyi değil. Emekliler perişan. Ülkenin gidişatı da işte ekonomi iyi olması gerekiyor. Ekonomi iyi değilse ülkede ne bekliyorsun yani? Zor tabii. Ama inşallah düzelecek diye bakıyoruz. Başka çaremiz yok. Ne yapalım?
Sizin gidişatınız nasıl? Ülkenin gidişatı nasıl? Bu.
Yorum yok, yorumsuz.
Neden?
Yorum yapmak istemiyorum. Teşekkürler, sağ ol.